Akın merhabalar, hoş geldin. Bize biraz sürdürülebilirlik kavramından söz edebilir misin?
Tabii ki, merhaba. Eee, sürdürülebilirlik kavramı son zamanlarda hepimizin çokça karşına çıktığı ve hepimizin çok aşina olduğu bir kavram. İster kamuda çalışalım, ister özel sektörde, ister üniversitede akademik kariyer yapan bir insan olun ya da üniversite öğrencisi olun. Sürdürülebilirlik kavramıyla sürekli karşılaşıyorsunuz. Eee, yani artık popüler gündeme, günlük hayata yansıyan bir kavram haline gelmeye başladı sürdürülebilirlik kavramı. Peki ne demek bu? Yani bu kadar günlük hayatta kullandığımız bu sürdürülebilirlik kavramından kastettiğimiz şey ne? Çoğunlukla sürdürülebilirlik kavramı aslında çevreciliği anlatan bir biçimde kullanılır. Ama yani aslında sürdürülebilirlik kavramı bir kriz ortamında sürdürülemeyen koşulların artık sürdürülebilir hale gelmesi için kullanılan bir kavram. İşte sürdürülebilir finans, sürdürülebilir, e, kriz, sürdürülebilir iklim, sürdürülebilir iklim politikaları gibi farklı ön takılarla da kullanılabilir. Ama bizim sürdürülebilirlik diye bir bilim olarak bahsettiğimiz, bir disiplin olarak bahsettiğimiz şey aslında iklim krizi ve ekolojik krize karşı sürdürülemez hale gelen stres altındaki bu sistemi değiştirerek daha sürdürülebilir, daha ekosistemi merkeze alan bir sistem kurmaktır.
Ya Ömer abi şurası yeniden faaliyet göstermesi güçlendirme yöntemi yapılacak, faaliyet vermeden siyasi şunu e, yeniden faaliyet göstermesi güçlendirme yöntemi yapılacak. Bunu
Hı hı.
Yani hem kendi özel çalışmalarım hem, e, yakın çevremde gördüğüm çalışmalar genellikle bu yönde eğilimlenmiştir.
çıkarsak olmaz mı?
Hem kamunun hem özel sektörün hem, e, akademik alanda sürdürülebilirlik çalışmaları daha çok iklim krizi ve ekolojik krize karşı yüksek stres yaratan insan temelli, insan merkezli bu sistemin ekosistem merkezi alan bir daha bütüncül bir sisteme dönüşmesi üzerinedir.
Evet. Hayır bak, yeniden faaliyete geçirmesi için güçlendirme yöntemi yapılacaktır diyor ya. Böyle şeyi onu yazmasak olmaz mı?
Anladım, teşekkür ederiz. Eee, peki sizin bu konudaki motivasyonunuz nedir bu alanda uzmanlaşmak için?
Peki yani peki ya biz bunu faaliyete geçirmezsek bir şey olmaz değil mi?
Ben sürdürülebilirlik alanında çalışmaya, eee, aslında, eee, üniversite yıllarında aldığım ilhamla başladım.
Faaliyet veremedi. O zaman bu sebeplerden dolayı hastalık çalışma
Eee, özellikle üniversite yıllarında bolca yaptığım trekking ve doğa yürüyüşleri benim, eee, bütün eğitim hayatım ya da bütün yaşamım boyunca kentte büyümüş bir insan olarak, kent merkezinde büyümüş ve doğayla ilişkisi kopuk bir birey olarak büyümüş bir insan olarak, eee, bu üniversite hayatında katıldığım trekking, doğa yürüyüşleri benim aslında doğadan ilham almama, doğayla olan ilişkimin yeniden canlanmasına ve aslında çocukluğumdan beri ne kadar da doğayla ilişkiyi hasretini çektiğimi fark etmemle başladı.
Ha, aynen. Niye
Tabii sadece orada bir, eee, doğayla ilişkiyi yeniden kurmak gündeme gelmiyor.
Biz kaç
Aynı zamanda bir gözlemci olarak da orada oluyorsunuz ve algınızı kendinizden doğaya doğru yönlendirdiğinizde kendisiyle birlikte gelen problemleri de veya işte belki gördüğüm son kar, belki gördüğüm son su, belki gördüğüm son ağaç, eee, gibi bir bakış açısı, bir, tabii ki de bir kaygı da kendisinden birlikte geliyor ve bu alanda tabii bütün hayatımı daha doğayla uyumlu, daha ekolojiyi merkeze alan bir yaşam tarzına dönüştürmek istedim.
Haşır Dolar zorunlu nedenli. Yani sadece kıdem ödenecek, kıdem ödenmeyecek.
Yani sadece kariyerim değil, kariyerimle birlikte yaşam tarzımı da aslında ekolojik alana doğru dönüştürmeye çalıştım. Tabii ki çalışma alanımız bizim kimliğimizi belirleyen ve kim olduğumuzu anlatan çok önemli faktörlerden bir tanesi, tek olmamakla birlikte.
Yapılan yapılacak. Faaliyet vermediyse azami askı yapılacak. Bu sebeplerden dolayı çalışanların
E, o yüzden de kariyerimi biraz önemli bir şekilde bu alanda da temsil etmem için buna doğru dönüştürdüm. Tabii bu üniversite yıllarında yaptığımız konferanslar, hocalarımızla yaptığımız çalışmalar ve tartışmalar, ben şanslıydım. Ege Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde çoğunlukla Roma Kulübü ve işte büyümenin sınırları ve büyümenin sınırlarıyla birlikte başlayan tartışmalar eşliğinde doğa ve ekoloji tartışmaları da çoktu. O yüzden, e, sürdürülebilirlik, iktisat ya da iktisatta sürdürülebilirlik kavramına üniversite yıllarıyla aşina olmuş oldum. Ondan sonraki kariyerimde sivil topluma katılarak hem ulusal hem de uluslararası projelerde sürdürülebilirlik çalışmalarının içerisinde bulunarak sürdürdüm.
Eee, peki sizin hayatınızda hep var olacak gördüğümüz üzere. Bu kavramın gelecekteki, dünyadaki kullanımı ile ilgili, varoluşuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Sürdürülebilirlik kavramı tabii ki yani, e, genel geçer bir kavram değil. E, bugün akademik camiada bir disiplin olarak lanse edildi. Bu demek oluyor ki sürdürülebilirlik çalışma kavramı altında çalışmalar yoğunlukla özellikle akademik alanda veya kamu alanında veya özel sektörde yoğunca devam edecek. Bu farklı, e, politikalarla da birleştirilecek. Hem günlük hayatta yaşadığımız politikalarla, hem günlük pratiklerimizle, hem yaşam tarzımızla, hem de işte çalıştığımız kurumların vizyonlarıyla da birleştirilerek devam etmeye ve onun altında değer üretmeye devam edeceğiz. Çünkü bunun sebebinde çok kritik bir nokta var. Biz bir iklim krizi, bir ekolojik krizi ve onun yarattığı bir stres altında ekoloji üzerinde bir insanoğlunun, insan merkezli, birey toplum merkezli bir sistemin yarattığı stres ve baskı altında yaşıyoruz. Bu sistemi değiştirmek istiyoruz. Bu sistemi daha sürdürülebilir hale getirmek istiyoruz. Bunu sadece biz değil, bu dünyanın, bu ekosistemin devam edebilmesi, içinde bizimle birlikte devam edebilmesi için bütün ekosistemin bu sistemi değiştirme zorunluluğumuz var. Bu yükümlülük hepimize ait. O yüzden de, e, bu kavramın önemli bir, uzun süre bu stres ortadan kaldırılana kadar, zihnimizde yerleşene kadar, e, zihnimizde ekoloji merkezli bir kültür oluşturana kadar, bir değişim ge-, gerçekleşene kadar sürdürülebilirlik kavramının, e, gündemde olacağını düşünüyorum.
Peki bu alanda kariyer yapmak isteyen gençlere ve hayatını daha sürdürülebilir kılmak isteyen kişilere ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
E, sürdürülebilirlik alanında çalışmak isteyen gençlere şunu söyleyebilirim. E, bugün şu konuda çok şanslılar. Evet, sürdürülebilirlik her ka-, yani yaygınlaştı ve bununla ilgili bilgi birikimi çok fazla artmaya başladı. Bu yüzden yeterince dokümantasyon bulabilirler. Okuma yapabilirler, filmler izleyebilirler. E, kariyerlerinde yani hangi mesleği seçerse seçsin, bir mühendis de olsa, bir tasarımcı da olsa, bir sanatçı da olsa doğadan ilham alabilecek ve sürdürülebilirliği ön planına koyabilecek bir kariyer inşa edebilir. Ancak burada en önemli bizim tıkandığımız noktalardan bir tanesi, biz dediğim gibi, e, merkezimize modernist felsefe gereği çok insan yapılı sistemler kurduk. Kent sistemleri olsun, işte ekonomik sistemimiz olsun. Şimdi bunu değiştirmek için ortak çalışmaları daha çok yapmalıyız. Daha fazla interdisipliner çalışmalar yapmamız gerekiyor.
Ve bu interdisipliner çalışmaları gerçekleştirebilmek en çok zorlandığımız yerlerden biri. Ama bu aynı zamanda çok da büyük bir potansiyel içeriyor. Çünkü daha yeni keşfettiğimiz ve daha çokça keşfedeceğimiz şeylerden, e, olabileceği bir alan. Şöyle örnek vereyim. Bir zeytin. Ben iktisatçı olarak benim zeytine bakışımla bir kimyagerin veya bir ziraatçının zeytine bakışı farklı. Biz zeytinin farklı yerlerine perspektif çekiyoruz. Ama bir o kadar da benim zeytinle olan ilişkim, doğadaki o birbirimizle olan ilişkimiz de çok önemli. Bu alanları yeni keşfediyoruz. O yüzden gençlerin bu alanda çokça keşfedebileceği, görebileceği, deneyimleyebileceği şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunun için yapılabilecek bazı şeyler var tabii. Yani hem mevcut gündemi takip etmek, işte bugün bir kendine iklim kuşağı diyen bir kuşak var. Bu iklim kuşağına entegre olabilmek veya onların gündemini takip edebilmek, iklim kuşağıyla birlikte bugün yapılmış ulusal ve uluslararası projeleri takip edebilmek, akademik alanda kendi gelişimlerini sağlarken ekolojiyi nasıl onun merkezine koyabiliriz ona bakabilmek, işte yerel projelerde deneyim kazanabilmek, sivil toplum kuruluşlarında erken yaşta örgütlenebilmek. Çünkü ben bugün yirmili yaşlarımda bu düşünce zihniyetiyle yeniden başlasam beynime hemen şunu koyardım düşünce sistemime. Acaba ben nasıl ekosistemle daha uyumlu bir yaşam tarzı için daha uyumlu bir deneyim elde edebilirim? Ben daha erken örgütlenirdim. Daha erken yaşam tarzında değişiklikler yapabilirdim. Daha erken farkındalığa varabilirdim. Ee, ve o ekosistemin içinde de daha çok yer almaya çalışırdım. Bu biraz bununla alakalı. Bu yüzden önemli bir, bu alanda önemli çalışmalar yapabilecek çok fazla potansiyel var. Hem sivil toplum ayağında işin, hem akademik ayağında, hem de proje ve kamu işbirliği ayağında bu işi götürebileceklerini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.